Irak'ta ABD'nin işgaline karşı direnen gruplarda yer aldı. Kendi ülkesine dönerek yaklaşık 60 yıldır süren Esed ailesi diktatörlüğünü devirdi. Şimdi ise başına 10 milyon dolar ödül koyan ABD'yi masaya oturmaya mecbur bıraktı. Ebu Muhammed el-Cevlani, Suriye'nin rejimden kurtuluşunun ardından ülkenin başına geçti ve gerçek kimliği olan Ahmet Şara adını yeniden kullanmaya başladı. ABD'ye gidişiyle birlikte farklı çevrelerden çok sayıda eleştiri aldı. ABD'yi insanlık ölçüsü kabul edenler, Şara'yı kastederek "Bir katili muhatap aldınız" diyerek karşı çıktı. ABD'den nefret edenlerse Şara'yı Washington yönetimine boyun eğmekle suçladı. Şara ise her fırsatta açık sözlülükle sadece Suriye için çalıştığını ve tek hedefinin ülkesini yeniden ayağa kaldırmak, yeniden inşa etmek olduğunu vurguladı.